Ben gençlere hobiniz var mı diye bazen okullara gidiyorum, soruyorum. Kitap okumak diyor. Kitap okumak hobi değildir. Ekmek gibi, su gibi, hava gibi acil bir ihtiyaçtır. Okumadan akıl nasıl gelişir? Okumadan ufuk nasıl gelişir? Akıl büyümez. Ve biz olduğumuz yerde zikzak çize çize yaşam bohçamızı yırtarız. Dolayısıyla çocuklarımızın ailede okumayı görmesi, ailede helal haram sınırına dikkat etmesi, ailede birbirine hürmet ederek insanın ameli, ibadeti, cinsiyeti, milliyeti, dini, inancı ne olursa olsun insanın hürmete layık olduğu ve benim onunla ilgili bir işim varsa onu en iyi şekilde yapmamı Allah istedi diye bu anlayışı çocuğumuza sürdüğümüzde, çocuğumuza yerleştirdiğimizde ki o bizde görünce yerleşir. En güzel tebliğ doğru bir temsildir diye çok güzel bir söz var. Anne baba Allah'ın razı olacağı bir hali kendi yaşantılarında örneklediklerinde çocuğun ilk gördüğü şey o olduğu için yazılmaz, yüreğine, zihnine kazınır.